Evet. Burası Ankara Kahramankazan. Bahçeye geldik. Zeynep Hanım, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Donmamış değil mi?
Donmamış da güzel kar yağmış. Rahmet yağmış, bereket yağmış.
Kar berekettir.
Çok güzel. Her taraf <laughs> bembeyaz güzel olmuş. Be- beyaz bir örtüyle bürünmüş her taraf.
İyi maşallah, iyi maşallah. Çok güzel olmuş.
Ya çok güzel maşallah.
İnşallah şöyle yarım metre, bir metre kar yağarsa çok güzel olur.
Ee, Rabbim rahmetini esirgemesin üstümüzden.
İnşallah, inşallah.
Kapıyı da açamıyorum.
Dur ben açayım. Bir dakika dur.
Neyse gittim böyle. Bir...
Bırak sen bırak, sen bırak.
Dur ya gittim.
Evet arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Rabbim her mevsime bir güzellik vermiş. Sen ne yapıyorsun? Acıktın mı? Acıktın mı? Dur. Dur bekle, Zeynep teyze sana mama versin. Dur. Dur. Biraz bekle. Tamam mı? Kar yağmış hayvan burada. Yalnız. Tamam. Biraz bekle, sana mama vereceğiz, tamam mı? Gel. Gel buraya gel. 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 Tamam tamam. Evet arkadaşlar, eskiden süt aldığımızda e, suya ya da buzdolabına koyduk. Şimdi kar yağmış. Evet. Hiç buzdolabına gerek yok. Bu arada akşama kadar dursun, biz işimiz bitene kadar. Gel. Pısa gel, pısa gel. Gel gitme gel. Evet. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Hacı ne?
Ay ben sizi yerim, ben sizi yerim, ben sizi yerim, ben sizi yerim.
Bak hep boş gelme.
Hacı getir bunları ver hacı, bunlar acıkmış, onlar yiyorlar. Ben içeri döktüm hacı onlara.
Tamam, çık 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 çık.
Ha. Gel gel sen bunlara ver gel.
Çık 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 çık.
Siz üşüdünüz mü? Siz üşüdünüz mü? Siz üşüdünüz mü? Ay ben sizi yerim, ben sizi yerim, ben sizi yerim.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Ay bunlar karda korkuyorlar gelme. Gel, gel kuzum gel gel gel. Şu parçalıya bak, şu parçalıya.
Çok güzel bir görüntü. Yazın ayrı bir güzelliği var, kışın da ayrı bir güzelliği var. Bizim bahçe beyaz çarşafa bürünmüş. Rabbim ne güzel. Her taraf bembeyaz olmuş. Rahmeti bol padişah. Evet.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Zemheri ayında gül ister canım benden. Güllerime bak. Üstüne kar yağınca şey olmuş. Ay mübarek, ay ay ay. Kuzum siz şey olmazsınız artık. Artık donarsınız siz.
Üşümüşler, üşümüşler, kar yağmış.
Ya. Görüyor musun bak.
Evet.
Bunlar Zeynep Hanım'ın gülleri.
Ya.
Solmuşlar, şey etmişler. Hmm, mis gibi kokuyor ama açmayın kuzum, böyle durun siz. Yoksa şey olur.
Bar bekleyin, bar bekleyin de.
Yoksa soğuk derse bak. Görüyor musun bak. Sanki yeni bahar gelecek. Sizin haberiniz yok mu kar yağdı?
Ya.
Teşekkür ederim.
Oldu, ben de teşekkür ederim.
Eskiden böyle kar topu oynardık.
Sakın bana atmayasın ha. Atarsan çok kötü olur.
Yok ya, ne olacak sen? En fazla sen de bana atarsın ya. Şöyle. Bak görüyor musun?
Evet.
Maşallah maşallah maşallah. İnşallah, inşallah Rabbim bol sene bol kar yağdırır. Bol ürün olur. Herkes bol bol yer, biz de yeriz.
Meyveler, sebzeler. Allah kimsenin emeğini boşa vermesin.
Amin amin amin.
Ha.
Amin.
Ha.
Şöyle sen atmayayım da şöyle havaya doğru atayım. Şöyle atayım.
İyi hadi kolay gelsin sana, devam et.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim. Bugün bahçemize geldik.
Ha.
Ee, kar yağmış. Tavuklarımıza her zamanki gibi yeşillik getirdik. Şöyle evet. Bunu kasalara dolduralım. Bu yeşillikleri yesin hayvanlar.
Evet.
Biz de üç günde, beş günde, haftada, yani altı günü geçirmiyoruz elimizden geldiği kadar.
Evet.
Şöyle bütün ibeksler de var içinde.
Tavuklar hepsini yer, hepsini katır.
Tabi tabi yer yer hayvanlar yer, hayvanlar yer. Hepsini yerler.
Oldu hadi sana kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol. Şup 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 şup. Dur, bekle, sana mama vereceğiz. Sana mama vereceğiz. Tavukların mamasını verelim. Tamam mı? Tavukların mamasını verelim, sana da vereceğiz. Heh, biraz bekle, tamam mı? Acıktın mı? Tamam, tamam bekle biraz.